Merhaba sevgili yarışseverler. Bugün 15 Ağustos Cuma günü bir başka Saratoga yarış programıyla karşınızdayız. 9 koşuyu siz yarışseverler adına bugün bir bir değerlendireceğiz. Ve bu koşuların değerlendirmesi arkasında oluşan altılı ganyan tahminlerimiz, kuponlarımız solda göreceğiniz QR koduyla ekranda olacak ve aynı zamanda hazır kuponlar bölümünden bitalih.com adresinde yer alacaklar. Bugün Saratoga'da gerçekten güneşli bir hava var fakat bildiğiniz üzere dün aşırı yağan yağmurdan dolayı özellikle inner turf yani iç pist, iç kısmındaki çim pist yumuşak, o da 3.8, dış pist biraz daha iç piste göre kuru halde. Yarışlar ilerledikçe, saat ilerledikçe iç pist daha da ağırlaşacaktır. Dış pist daha da kuruyacaktır çim olarak. O yüzden bu parametreleri altılı ganyan kuponunuzu doldururken muhakkak ön planda tutun derim ki özellikle grup yarışında çok önemli bir bilgi vereceğim size bu konu hakkında. Ne zaman ki o koşu 8 grup yarışına denk gelince. İsterseniz hazırsak Saratoga'daki 9 koşuyu siz yarışseverlerle birlikte değerlendirelim. Günün birinci koşusu ki günün birinci koşusu 3 yukarı İngilizlerin 1600 metre kum pistte koşacağı bir yarış ki her ne kadar Türkiye Jockey Kulübü televizyonda açıklanmasa da bu koşuda 4 ve 5 numaralı safkanlar koşudan çıkartıldılar. Bu safkanlar bu yarışta koşmayacaklar. Dolayısıyla yarış bu safkanlar koşmayınca gerçekten çok kolay bir pozisyona döndü ve ben 2 numaralı Dreamlike'ı siz yarışseverler hiç abartmadan, uzatmadan banko olarak öneriyorum ki bu safkan Stephen Foster Blame gibi Grup 3 ve Grup 1 yarışlarda kendinden söz ettirmiş. Hatta Breeders' Cup klasiği bile koşacak kadar iyi bir pozisyona gelmişken bir anda form kaybediyor ve bugün 50 bin dolar ve iki yarış kazanmamış atların satış koşusunda biz karşımıza çıkıyor ki son yarışına baktığımız zaman start çıkışında yaşadığı o talihsizlik, bump, yani atların starttan sonra birbirine çarpması safkanı biraz koşuya başlamakta zorluk yaşattırdı. Fakat ondan sonra yaptığı ataklarla zaten birinci ve ikinci atı geçebilecek pozisyonda değildi. Kimler bunlar? Stratejik Focus'la Malarkuk ki Stratejik Focus'u hatırlıyoruz. Cancerman Patrick'e burunla geçilmişti Grup 1 yarışında. Bu safkanın bu gruba geçilmesi bence bugün için çok büyük bir sürpriz olur ve siz yarışseverlere birinci koşuda 2 numaralı Dreamlike'ı banko olarak öneriyorum. Geçelim günün ikinci koşusuna. Günün ikinci koşusu bir satış yarışı gibi. Bu yarışta genel olarak performansları birbirine yakın atlar. Fakat ben ilk sırada siz yarışseverler için 5 numaralı safkan olan Here is Your Trouble isimli safkanı önereceğim ki bu safkan Linda Rice tarafından aslında Keeneland'da 30 bin dolara bir satış koşusundan el değiştirdi Nisan ayında. Hemen arkasında koştuğu Belmont pistinde koştuğu Maiden Special Weight yarışında bir varlık gösteremeyince biraz geri alındı. Yaptığı çalışmaları çok iyi. Linda Rice bu tarz atlarda çok iyi fikir ve plan yürütür. Bakıyor, eğer Maiden Special Weight atı değilse hemen atı kazanabileceği level'a düşürüyor ve genelde %41 oranında da bu yarışları kazanıyor. Dolayısıyla ben Here is Your Trouble isimli safkanı siz yarışseverlere ilk sıradan önermek istiyorum. Günün ikinci sırasında ise 6 numaralı Employee of the Month isimli safkandan bahsedeceğim ki bu safkanın aslında Churchill Downs'ta yaptığı yarış gerçekten gözleri okşayıcı güzellikte bir yarıştı. Ama döndü Finger Lakes hipodromunda, çok kötü bir hipodromda kazanır gözüyle bakılan yarışta aprantisinin ya da jokeyinin, kadın jokeyinin çok alakasız bir binişi sayesinde koşuyu dördüncü tamamladı. Oraya gidip gelmekten etkilenir mi bilmiyorum ama ben bugün Employee of the Month 6 numaralı safkanı siz yarışseverlere ikinci sıradan önerdim. Koşunun sürprizini ise Baby Saskia'dan bekliyorum ki Baby Saskia aslında Gulfstream Park ve Keeneland'da yaptığı koşular çok parlak koşular bu yarış için ve yerinde bir yarışa kaydolmuş. Bugün üstünde Luis Saez var. Bence bu yarışın önde gidecek atlarından bir tanesi, eğer serbest kalırsa koşuyu kazanabilecek potansiyele sahip. Geçelim günün 3. koşusuna ki günün 3. koşusu gerçekten yağmurla beraber zor bir hal aldı. Fakat bu koşuyu da aynı zamanda benim adıma kolaylaştırdı diyelim ki bu koşuda 5 numaralı safkan Marco T ve 9 numaralı safkan Majestic Return koşmayacak. Her ne kadar Türkiye Jockey Kulübü'nün televizyonunda göremiyorsak da şu anda bu şekilde decline edildiler. 5 ve 9 numaralı safkanlar koşmayacaklar. Ben bu koşuda siz yarışseverlere şu anda %9 AGF ile 5. sırada olan First Time in Forever isimli safkanı ilk planda önermek istiyorum ki bu safkan aslında çok iyi koştuğu bir sprint yarışı vardı bu mesafede. Ondan sonra yaklaşık 14 yarış uzun mesafede start aldı ve birçoğunda da başarılı oldu. Bugün tekrar kısa mesafe sprint yarışına geri dönüyor ve gerçekten o formunu, sprint yarışındaki formunu yarışlara yansıtırsa, bugünkü yarışa yansıtırsa bence bu atın kazanması çok kolay olacak. Kim bu at? First 8 numarayla First Time Forever isimli safkan. Tabii ki rakipleri var. Islanan pistte bence çok daha güzel koşular sergilediğini düşündüğüm 3 numaralı Weekend Rocks var ki bu safkan bugüne kadar koştuğu 3 tane yumuşak pist yarışının 3'ünde de üçüncülük elde etmiş. Dolayısıyla bu safkanı biz muhakkak kuponlarımıza yazmanızı öneriyorum. Çok da sürpriz bir pozisyonda şu anda. Koşunun bir diğer safkanı ise 6 numaralı Just Add Water ki bu safkan çok formda geliyor bu yarışa. Koştuğu son iki yarışında bir birincilik, bir birincilik devamlı üstüne üstüne koya koya geliyor ama hala geri planda tutulmuş bir at ki Mendelssohn'un çim ve ağır pistte ne kadar etkili koştuğunu hepimiz biliyoruz. Ve unutmayın ki Just Add Water, yani 6 numaralı safkan bu pistte ve mesafede, yani 1100 metrede iki defa koşmuş ve henüz geçilmemiş. Dolayısıyla kuponlarınıza mutlaka ekleyin derim. Koşunun sürprizini 1 numaralı Strictly Tabo'dan bekliyorum ki genelde çok da gerilerde bekleyen bir safkan, yarışın çok hızlı gitmesi gerekiyor kazanabilmesi için ki son yarışında Weekend Rocks bu atı kolay mağlup etti. Bugün için ağırlaşan pist bence Weekend Rocks için daha avantaj ama bu atta soft turf'ta, yani yumuşak çimde etkili yarışlar sergilemiş. Ben o yüzden siz yarış severler 4. sıradan 1 numaralı Strictly Tabo isimli safkanı önermek istedim. Gelelim günün diğer yarışı. O da dördüncü koşuya ki dördüncü koşuda çok fazla şans vermemiz gereken bir yarış baştan sona kadar ama ben 4 atla geçeceğim fakat altılı kuponunda bu yarışı gayet yoğun bir şekilde tuttum çünkü ne olacağı belli olmayan bir yarış. Tabii ki ilk sırada The Nominees R isimli safkan var ki Chad Brown'un tren ettiği bu safkan Tampa'da koştuğu yarışta yani çok dışarıları dolanarak yaptığı sprintiyle potada ikincilik aldı ki bu yarım boyluk bir farklı ikincilikti. O günkü yarışını bugün tekrarlarsa bence bu grubu geçebilecek pozisyonda ama Maiden Special Weight'ten 100 bin dolarlık Maiden yarışına geliyor. Yani bu koşudaki atların fiyatları 100 bin dolar satış koşusu aslında. Ben Chad Brown'un Maiden Special Weight'ten Maiden'a düşürdüğü, yani böyle satış koşularına, satış Maiden'larına düşürdüğü atlara çok büyük kazanma yüzdesinin olduğunu görüyorum ki bu da 7 numaralı Nominees R'ı benim gözümde favori yapıyor. Koşunun ikinci şanslı ismi 9 numarayla bu koşuya katılacak olan Policy Change ki Policy Change son koştuğu yarışında aslında çim pistte kayıtlıydı. Fakat çim pistten kuma alınca bence ortalarda bir yarış yaptı ve yarışı dördüncülükle bitirdi. Bence güzel de oldu ki o yarış bu safkana bir kondisyon kazandırdı. Munnings'in bu önemli tayı aslında çimi daha iyi yapacağını bir önceki yarışında gösterdi ki o yarışta Saratoga çiminde her ne kadar çok çok hazır olarak koşmasa da 5 boyluk farkla Maiden Special Weight yarışında 9. elde etti ama birinciye çok yakın bitirdi. O yüzden ben 9 numaralı Policy Change'i siz yarışseverler ikinci plandan önermek istedim. Geçelim günün 3. şanslı ismi 8 numaralı Swap Fox gibi War of Will tayı ki bunlar genelde uzun mesafelere çok iyi yarışlar yapıyorlar. Ben son olarak bunun çim pistte, Saratoga çim pistindeki galobunu izledim ve galobunda gerçekten akışlı bir görüntü sergiliyor 8 numaralı Swamp Fox. Ben o galobunu bu yarışa yansıttığı vakit günün tatlı sürprizini gerçekleştirebileceğini düşünüyorum. O yüzden 3. sıradan siz yarışseverlere önerdim. Koşunun bombasını bir Constitution tayı olan ve 325 bin dolara yearling döneminde alınan Safkan bir yarış gördü Gulfstream Park'ta kum pistte. Bence çok da sevdiği bir pist olmadı. Bugün için yarış kendi istediği gibi giderse koşunun sürprizini gerçekleştirebilir 2 numaralı Founders ama ben altılı kuponunda bu koşuyu daha kalabalık tuttum. Siz yarış severlerin de eğer imkanı varsa bu koşuyu kalabalık tutmalarını öneririm. Geçelim günün 5. koşusuna ki günün 5. koşusu aynı zamanda bir kum pist mesafe, yani Maiden Special Weight'te iki yaşların koştuğu bir kum pist yarışı gibi. Bu yarışta çok enteresan istatistikler vereceğim sizlere. Bu istatistik nedir? 5 numaralı Diamond Life ki benim ilk sıradan siz yarışseverlere önereceğim isim. 5 numaralı Diamond Life'ın trainer'ı Michel Giono bugüne kadar koştuğu 14 tane first time starter, yani ilk defa koşan, New York Bred'lere ilk defa koşanların 8 tanesini kazanmış bir trainer. Ama bütün atlarının ganyanları 5 ve yukarı çıkmış. Bugün aynı olanağı olur mu, aynı şansları yakalar mı bilmiyorum. Ama attım bu tayın galoplarını izledim birebir. Gerçekten çok hızlı bir at, çok güzel çalışmaları var. Özellikle Ağustos'un 3'ünde yaptığı gate'ten, yani starttan binli net 1.00'lık işindeki ekip diğer atları çok kolay ekarte etti. Dolayısıyla ben siz yarışseverlere 5 numara Diamond Life'ı ilk sıradan öneriyorum. Hatta alternatif tek arayan yarışseverlere de bu safkanı kullanmalarını öneriyorum ki bu safkan aynı zamanda Fixobet'te de kullanılabilecek bir pozisyonda sürpriz şansına olan bir safkan. Rakipleri tabii ki var. İlk rakibi bence 1 numaralı Valentine Cruiser isimli safkan olacak ki bu Crusader Aslında çok seri at. İlk yarışında da çok serilik yaptı ve foto finişte Talk Twist isimli safkanı avlanarak burunla ikinci kaldı. Irad Ortiz hala atta interestini koruyor ve dolayısıyla şansını artırdığını gösteriyor. Bence bu yarış 5-1'in dışına pek çıkacak gibi görünmüyor ama eğer bir sürpriz daha arıyorsanız o da Flash 2 yaşlı aygırı Yalpa'nın tayı 8 numaralı Arctic Beast'ten gelir diye düşünüyorum ki bu safkan Saratoga yarış satışlarında 275 bin dolara el değiştirmiş. Yaptığı işleri de gerçekten çok süratli. 800'ünü 46, 800'ünü 48, 1000'li 1.01, 800'ü 48. Yani her işi 48, 47 ve 1000'li bir net. Eğer bu işleri zaten yarışa yansıtırsa diğer atlara çok da söz bırakacağına inanmıyorum. Geçelim günün diğer koşusu olan 6. koşusuna ki günün 6. koşusu bence başka bir zor yarış. Ben altılı kuponumda bu yarışı yoğun tutacağım. Yoğun tutmak istiyorum. Çünkü gerçekten olması gerekenden fazla atın şansı var. O yüzden çıkan at da zaten sol tarafta gözüküyor. Her ne kadar yoğun tutacağımız yarış olsa da ilk şanslı isim olarak ben 4 numaralı Golden Irish'i tutuyorum ki bu safkan son yarışında gerçekten start kapaklarına vurarak starttan çıktı ve çok aşırı ön tarafta olması istendi jokey tarafından. Ben bugün aynı hatayı yapacağına inanmıyorum. Dylan Davis'in daha iyi bir start çıkışı, daha iyi bir idareyle koşuyu kazanabilecek potansiyele gelebileceğini düşünüyorum bu safkanın. O yüzden Golden Irish ilk sırada siz yarışseverler önereceğim 4 numarayla. İkinci sırada bu yarışa katılacak olan 7 numaralı Hey Cookie. 7 numaralı Hey Cookie aslında Mammoth Park Hipodromu'nda koştuğu son yarışını çok kolay kazandı. 6-6,5 boy farkla resmen yürüyerek yarışı kazandı ki o gün ilk defa gözlük takısıyla bu yarışa katıldı. Bence attaki ilerleme çok da pozitifti. Bugün daha iyi bir yarış koşacağını bekliyorum 7 numaralı Hey Cookie'nin ki ikinci defa gözlükle bu yarışa katılıyor. Siz yarışseverlere Golden Irish'in en yakın rakibi olarak 7 numaralı Hey Cookie'yi önereceğim. Diğer şanslı safkan 8 numarayla bu koşuya katılacak olan Circuit Gold isimli safkan ki Circuit Gold son koştuğu yarışında çok kolay bir yarış elde etti. Kazandı 6,5 furlong, yani 1300 metrede önde çıktığı gibi kazandı. Lisa trainer'ı bu atın ki çok aslında atı olmayan bir trainer ama elinde olduğu atlara da çok iyi işler gerçekleştiren bir trainer. Jose Lezcano da bu Lisa'ya yakınlığıyla bilinen bir jokey. Dolayısıyla bu komboyu gördüğüm zaman mutlaka kuponumda yer almasını isterim. Ben 8 numaralı Circuit Colt'u siz yarışseverlere 3. sıradan önermek istedim. Koşunun sürprizini Charlton Barker'ın train ettiği 2 numaralı Spoon Size'dan bekliyorum ki bu safkan son yarışında çim pistte kayıtlıydı fakat çimden kuma alınınca yarış kazanması kolay oldu. Bugün biraz daha sert rakipleriyle bu yarışa geliyor ve daha üst bir grupta koşuyor. Eğer rakipleri eksik koşarsa 2 numaralı Spoon Size bu yarışta söz sahibi olur ama altılı ganyanda ben bu yarışa biraz daha fazla atlar yazmak isterim. Geçelim günün bir diğer koşusu olan 7. koşusuna. Günün 7. koşusu gerçekten burada koşan atlarla bir önceki yarışta koşan atların aslında eşit olduğu bir yarış ama çim pistte yapılacak olan bir yarış. Benim ilk şanslı ismim 6 numarayla bu koşuya katılacak olan Proud Mary ki Proud Mary son koştuğu yarışında müthiş kötü koştu. Müthiş kötü bindi jokeyi. Starttan iyi çıkamadı. Starttan çıktıktan sonra bir sürü atlarla çarpıştı. Yine de geldi. Öyle yaptı, böyle yaptı. Koştu. Üçüncüyü elde etti ki o gün çimden kuma alınmış bir yarıştı. Bence çimi çok daha başarılı koşuyor. Bence bu sefer hata yapmayacağını düşünüyorum Proud Mary'nin. Çok cazip bir oranla şu anda ekranlarımızda %3'lük bir AGF'si var ve siz yarışseverlere ilk sıradan 6 numaralı Proud Mary'i öneriyorum. Tabii ki rakibi 5 numaralı Will Not Be Swayed olacak ki bu safkan son koştuğu yarışında adeta tıkandı kaldı, boks oldu iç kulvarda ve hiçbir şekilde çıkış yolu bulamadı ve koşuyu bir boy farklı dördüncülükle kazandı ama o gün için eğer rahat bir yol bulabilseydi at çok kolay bir yarış sergileyip koşuyu kazanabilecek pozisyondaydı. Ben bugün Irad Ortiz'i görüyorum atın üzerinde. Flavien Prat cezalı olduğu için Irad Ortiz bugün bu ata biniyor ve kazanmaya bir yakın bir safkan olduğunu düşünüyorum. Eğer aynı şanssızlıkları yaşamazsa. Günün diğer bir şanslı ismi ise 7 numaralı bu koşuya katılacak olan Starlight Dancer. Starlight Dancer çok gerilerde yarışı takip ediyor ve bir süreden sonra hakimiyet sprintini atıp gelebildiği yerlere kadar gelebiliyor. Ne zamanki yarışı önlerde kabul ediyor, o zaman da yarışı kazanıyor bu 7 numaralı Starlight Dancer. Bugün için yapabileceği bir durum. Bugün için bu olanağı gerçekleştirebilir ve Kendrick Carmouche gerçekten çok formda Saratoga'da bu aralar. O yüzden 3. sırada 7 numaralı Starlight Dancer'ı siz yarışseverler önerdim. Koşunun bombasını ise 3 numaralı Rock Harbor'dan bekliyorum ki Rock Harbor şu anda tabiri caizse %1'lik bir AGF ile 11. sırada ama bu safkanın son yarışları gerçekten çok ilgi çekici değil ama her birinde yaşadığı problemler anlatsam sayfalarla dolar. Bence bugün Luis Rivera ile bu yarışı lehine çevirebilir ve günün bombasını patlatabilir. Unutmayalım ki bir Exaggerator tayı, Exaggerator tayları yumuşak çim pisti ya da çamur pistte 2 kat daha fazla koşarlar. Geçelim günün koşu 8'ine ki koşu 8 bir grup yarışı. Daha doğrusu dişilere ait bir listed yarışı tabiri caizse. Bu yarışın favorisi tabii ki çok formda olan kısrak Future is Now isimli kısrak. Eğer bu safkanın son yarışını izlerseniz 5 numaralı Twilight Queen'e sadece son 20 metrede yakalayıp ve hakim oluyor. Aslında Twilight Queen'in o gün jokeyinin yeteneksizliği yüzünden ikinci olabileceği yarışta altıncılıkla ayrılıyor. Pardon, dördüncülükle ayrılıyor. Bugün Twilight Queen'in üzerinde Email Aramio değil de Luis Saez'i görüyoruz. Çok daha iyi bir tempo jokeyi, çok daha iyi yerler tutacağına inanıyorum. Ve pist yumuşak. Ne zamanki pist yumuşak olmuş, bu safkan maalesef geçilmiş. Kim bu safkan geçilen safkan?
Future is Now bugüne kadar koştuğu şöyle bir istatistik var. Yumuşak çim yarışlarında sadece bir defa ikincilik elde etmiş Future is Now. O yüzden bugünün çok büyük bir favorisi ama benim gözümde geçilebilecek bir at ve ilk rakip olarak 5 numaralı Twilight Queen'i önerdim. Koşunun diğer şanslı ismi bugüne kadar verdiği 6 yavrunun 4 tanesi çim pistte koşu kazanan 3 numaralı Banetta'da isimli safkan olacak ki bu safkan henüz daha çim pistte start almadı. Ama koştuğu yarışlar kum pistte dahi çok büyük yarışlar, grup yarışları. Eğer bu safkan pedigrisini hatırlarım derse bugün 5 numaralı Twilight Queen ve 6 numaralı Future is Now'ı çok acayip bir şekilde ekarte edip koşunun da bombasını patlatabilir. O yüzden siz yarışseverlere bu atı özellikle takip etmenizi öneriyorum. Kim bu at? 3 numaralı Banet Data isimli safkan. Gelelim günün son koşusuna ve altılının son ayağına. Bu koşuda 1 ve 10 numaralı safkanlar koşudan çıkartıldı. 9 numaralı Kazoli Changer koşunun favorisi olarak buraya katılıyor ama bu safkan çok kötü bir hipodromda idman oluyor ve buraya getiriliyor. Son yarışında bence biraz son metrelerdeki aksiyonları çok hoş değildi bu safkanın. Irad Ortiz üstünde de olsa ben bu safkana bugün için güvenmiyorum ve siz yarışseverlere 8 numaralı Solo Jimmy Banko olarak öneriyorum ki 8 numaralı Solo Jimmy Banko önermemdeki en büyük sebeplerden bir tanesi ilk koştuğu yarış çamur pistteydi ve o gün için hiçbir yerde yarışa giremedi. Startta kapaklarına çarptı. 7 wild, yani pisti dışarıdan dolanarak aslında bir nevi yarış gördü. Ama ondan sonraki yarış yine çamur pistte çok ciddi bir aşama kaydederek yarım boyla geçerek ikincilik elde etti ki o günkü yarışını bugün sergilesin, bu at bu yarışı kolay kazanır diye düşünüyorum ve siz yarışseverlere 8 numaralı Solo Jimmy banko olarak öneriyorum altılı kuponlarını. Tekrar hatırlatmak gerekirse koşuları değerlendirdik. Koşuların içindeki durumlardan size haberdar ettik ama altılı ganyan kuponlarımız bitalih.com'dan hazır kuponlar bölümünden ulaşılabilecek pozisyondalar. Bugün için siz yarışseverlere bol şans diliyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere.